Vurun vurun vurun.
Tamam bir şey olmaz, yürü. Lan yok yok, devam devam et. Ölmedi amına koyayım. Niye şey bu kadar atar yapıyorsunuz ya?
Sık sık sık. Sık.
Seni göremiyorum ha.
Düştü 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 düştü.
Ya ne?
Kaç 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 kaç.
<laughs> Tamam.
Bana niye sıkıyorsun?
Kanka yanlışlıkla sıktılar.
Aha. Oy kafasına iyi vurduk ha. O bayılma taklidi yapıyor. Git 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 geri git. Geri git geri git geri git.
Ben onu bıçaklayacağım.
Geri git. Tamam tamam o bayılma taklidi. Ay gel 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 denize atalım bunları gel. <laughs> Zamanımız yok mu?
Değil mi? Arabanın tekerleği patladı. Tekerleği patladı.
Aa peşinizde. Bir ekip peşinizde.
Aha dur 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 vurayım kafasına dur. Tamam bu. O öldü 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 tamam bu. Bu da öldü.
Polise sıkıyor muyuz?
Sıkıyoruz şu an.
Ölmüyor lan.
Sus bir sus. Vuruyoruz hepsini şu an.
Ha bu da öldü. Tamam.
Atla onlar arabaya gidelim.